Merhaba arkadaşlar, ben Turindar. Bugün Gelişim Kralı ile KRAL IX zorluğunun 3. aşamasını oynayacağız. Şöyle oyunumuza başlayalım. Daha önce bu zorluğu oynayan birini görmedim hani YouTube'da. Bakalım ilk olacak sanırım bu. Şöyle ana gemimizi şuraya attık.
Çok şükür yarabbim.
Buradan hafriyatı çıkartırsak artık ilerleyebiliriz yine.
Tabii efendim.
Yoksa yine sıkıntıda olacağız. Tek bir balistası var ama bir vuruşta 8-9 tane adamımızı öldürüyor. Balistalar çok sağlam. Böyle hafriyat lazım. Şimdi ana gemiyi de güçlendirelim mi diye düşünüyorum da. Hepsini seviye atlatacağı için güzel olur. Güçlendirdik. Buradan kobay lazım.
Tabii efendim.
Şöyle bir tane daha atalım şuraya. Balistalar yine bizimkileri mahvediyor çünkü bizimkiler iç içe giriyorlar. Balistalar da vurduğu zaman delici vuruş veriyorlar. İçinden geçiyor bizimkilerin. Ver bize bir hafriyat daha.
Çok şükür yarabbim.
Ne diyormuş? Buradaki birim sayısı iki katına çıkacakmış. O zaman şöyle atalım biz. Gayet güzel. 6. yıldayız ve 36 39 seviye şeylerimiz var. 38 daha doğrusu. Kobaylarımız var. Şimdi bir tane daha hafriyat bulursak tamamdır. Şu öndekileri bırak, arkaya odaklan. Sonunda ya şu balistaları ezebildik.
Şöyle şunu kaldıralım. Bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane de şuraya. Galiba bu sefer oldu. Kral 9 zorluğunun 3. aşamasında geçeceğiz herhalde bu sefer. 10. yılda olmamıza rağmen 646 tane askerimiz var. Seviyeleri de yüksek. Şöyle ana gemiden devam. Buradan alacağımız hafriyat olabilir de hafriyat vermiyor sanırım. Mimarlık olduğu için. Mabet bulduk, çok güzel. İşimize çok yarar bu. Hatta işimize en yarayacak bina bu şu an. Her turda bizi bir kere seviye atlatacak. Herhangi bir yeri seviye atlattığında zaten hepsi otomatik birbirine bağlı olduğu için seviye atlıyorlar. Mabeti şimdiden bulmak da çok güzel oldu. Bakalım en son hangisini atmıştık? Sanırım şunu. Ama hafriyatı onda mı kullansak? Şunlara bakalım. Çok bir seviye farkı yok. Şunu alırsak iki tarafı açılır. Hafriyatı daha sonra şunda da kullanabiliriz. Şöyle ana gemiye verelim. Şu an için gücümüz iyi. Biz daha sonra bunda da kullanabiliriz. Çünkü şu an yaparsak bir 15 seviye atlatacağız. Ama şunu güçlendirebilirsek bizi daha çok güçlendirir bu. Her tur bizi 2-3 tur güçlendirir yani. Şimdi kobayı nereye atalım? Aynen, binayı yukarıda kullanırız. Kobayı da buraya atalım. Şu an için ordu gücümüz iyi. Şöyle bir harfiyat daha aldık. Bir tane daha atsak aslında bir tane daha şeyimiz var da şu binayı güçlendirmek istiyorum daha sonrasında. Şimdilik atalım ya. Olmadı yine kaldırırız. Aslında ek şey alacaktık. Ek mesai alıp şunun iki kere çalışmasını da sağlayabilirdik de. Şimdi hafriyatla bunu kaldırıp iki tane koyabiliriz.
Bir sonraki dur bir tane daha koyacağız. Artık bundan sonra her yıl 2 seviye atlayacak birimlerimiz. Daha sonra da tabii şunu klonlayacağız. Birkaç tane daha bundan atmaya çalışacağız. Buradan yine kobayı bulalım. Kobayı attığın zaman bir kere 5 seviye tek atlıyor. Şundan koyduğun zaman her tur 2 seviye atlıyor. Rastgele binalar. Hani ana kalemiz de olabiliyor. Şunlar da olabiliyor. Çoğunluk kobay olduğu için kobayları seviye atlatır bu zaten. Şimdi şuraya bir bakalım. Şimdi takviye basalım. Şu kobayları başka bir yerde atarız. Yeni bir yer açıldığında oraya atarız. Aslında revizyon mu kullansak? Revizyonla seviye atlattık. İkişer tane. Bir de üstüne şuraya 5 seviye kobayımızı tekrar koyacağız. Oradan da 5 seviye gelecek. Mesela bu bina kendine de seviye atlatabiliyor. Şu an yaptığı gibi. Biz bundan bir tane daha atalım. Artık her tur 3 seviye atlayacaklar. Paramız çok fazla olduğu için şöyle bir bakalım neler var. Mabet bir tane daha alalım mı acaba? Alalım. Bizim için en gerekli şu an mabet. Artık her tur 4 seviye atlayacaklar. Şimdiden 100 seviye oldular bile. Elimizde dursun, bu da dursun. Gerçi bunu atlatalım şöyle. Artık o binadan bir tane daha atabiliriz. Bir gerek bile yok da yine de biz atalım. Şimdi ek mesai de aldık, artık 2 kere çalışacak bunlar. Yani her tur 8 seviye atlatacaklar. Klonu her şeyde kullanabileceğimiz için kobayı şöyle sallayalım.
Güzel, artık düşmanları paramparça ediyoruz. Paramız da çok fazla oldu. Ana gemiye de yatırım yapabiliriz. Güzel, artık balistalar bize tek atamıyor. Şimdi hafriyattan hangisini kaldıralım? Şu an her tur 12 seviye atlıyor sürekli birimlerimiz. Yani bu hızla giderse bayağı bir güçlü olacaklar. Hatta revizyonla birkaç tanesini kaldırabilirim bile. Bakalım en zayıf olan hangisi? Sanırım şuradaki. Kalabalık birim yapmaya çalışmayacağız çünkü onun rekorunu daha önce kırdık. Bu sefer en yüksek seviye kobayları yapmaya çalışacağız. Şunu da daha sonra kullanacağız ve rekoru kıracağız. Ek mesai bulalım biz. Oyunda çünkü çok fazla birlik olduğu zaman oyun bu sefer hata veriyor, ilerlemiyor. Şimdiki hedefimiz dünyadaki en yüksek seviye kobay rekorunu kırmak. Rastgele birini de alabiliriz de bakalım neredekini alayım diye düşünüyorum. Seviyesi düşük olan gelsin ki oyunu da kaybetmeyelim.
Çünkü bu zorlukta hiç oyun belli olmuyor. Bir anda kaos artıyor. Sizi bir anda öldürebiliyorlar. Para konusunda sıkıntımız yok. Güzel. Hafriyatla da şunu kaldır. Yani bir mabet buraya. Bir tane şuraya. Gerçi bakalım klon var mı? Var. Diğer bütün kobayları kaldıracağız sağdan soldan. Sadece şuradakiler kalacak. Yani bir iki tanesi kalacak. Sayısı çok artmasın. Seviyesi artsın. Bakalım ne kadar güçlenebiliyor kobaylar. Güzel. Kral 9 seviyesinin 3. aşaması da tamamlandı. Oynamaya devam edelim. En yüksek seviye kobay rekorunu da kıralım bakalım. Bize rastgele kartlar verdi bu sefer. Bize seçtirmedi. Bakalım en kalabalık olanlardan birini kaldıracağım. Çünkü oyun kasmaya başladı. Buradan da kime savaş açabiliriz diye düşünüyorum. Hiçlik galiba işimize yarayabilir. Joker gelir oradan. Şöyle bakalım en kalabalık hangisi? Şunun yanındaki şu galiba. Ama onu alırsak da bina koyamayacağız. Şunlardan birini alırsak yanlarına atabiliriz de. Şöyle yapalım biz en iyisi. Seviye atlamaya devam etsinler. Biz daha sonra şunu kaldırırız. Bizim için şu an öncelik seviye.
Yine buradan ek mesai bulmaya çalışacağız. Paramız zaten oldukça fazla. Galiba ek mesai iki kere tek çıkıyor. Bir daha yine bakalım da biz biraz daha. Aynen, bayağı bir yenileme yapmamıza rağmen ek mesai bulamadık. Artık bir tane bir şey almamız lazım. Kritik hasar 2'ye mi katlayalım, kuleyi mi yükseltelim diye düşünüyorum. Şimdi neyi klonlayacaktık? Şunlardan biri çöpe gidecek. Şunlardan birini kopyalayacağız. Revizyon falan gelirse biraz ordu büyüklüğünü azaltacağız oyun kasmaması için. Şu büyük orduyu mesela yok ettik. Amacımız kalabalık ordu yapmak değil, en yüksek seviye kobayları bulmak. Bakalım bu oyunda en fazla ne kadar seviye atlatabiliyoruz birliklere. Diğer şeyleri de, kobayları da tek tek kaldıracağız. İşimize yarayacak şeyleri de buradan alalım. Bir tane daha revizyon. Güzel, şu an hepsi işimizi görür. Şimdi revizyonda en kalabalık ikinci ordu hangisi? Şunlar. Şunu bir kaldır. Şunu da kaldır. İsabeti bas. Şimdi klonla binaları klonlayıp iki tane bina atabiliriz. Bunları da kaldıracağız da 1000 kişilik kaldırsak mı şimdiden diye düşünüyorum. Kötü yaptığımız şey şuranın bağlantısını kopardık. Şunları seviye attığında bunu etkilemeyecek şu an. Ama onları da kaldıracağız zaten. Sadece tek bir birlik tutacağız.
Mesela şunun seviyesi bunu geçti şu an. Ortadaki bağlantı koptuğu için. Yani videomuzda bu oyunda yapılabilecek en yüksek şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Tamamdır, artık sadece buna seviye atlatabilirler. Bakalım 701'de ne olacak? Tabii önce bir tane daha şey almamız lazım. Buradan kobay iş görür. 716 şu an. 727 oldu bile. Hatta 768'e çıktı bir anda. Şunu kullanırsak iki katına çıkacak da o biraz bekleyecek. Paramız neredeyse bitti. Ek mesai gelmedi. Burada neyi seçebiliriz? Hareket hızını ikiye katlayalım bakalım.
50. yıldayız. Tek bir birliğimiz var ama oyun ona rağmen kasıyor. Çünkü çok fazla seviye atlatıyoruz birliğe. Oyun geliştirme aşamasında olduğu için bu kadar iyi şekilde programlanmamış.
Belki osurmaya programlıdır.
Lan.
Hemen bir yeniden giriş yapalım oyuna. Ama oyun hata verene kadar aynı şeyi tekrarlamaya devam edeceğiz. Şöyle her tur 100 seviye falan atlar artık. Hiç savaş açacağımız şey önemli değil bu saatten sonra. Şöyle büyücüyü seçelim. Büyücüler biraz daha güçlü oluyor. 1300 seviye çıktı kobaylar. 1400. Yenileme artık bizden çok fazla para istiyor. O yüzden çok da yenileme yapmayalım artık. Oyun takılı kaldı. Hemen şöyle kaydedelim. 1893 seviye oldular. Bak, genel ordu büyüklüğü olarak çok büyük değiliz ama tek bir karede olan ordu büyüklüğü olarak çok büyük olduğumuz için oyun hala zorlanıyor. Kumar yapalım artık, kart seçimi gelmesin. Otomatik versin bize. Biz de direkt çöpe sallayalım. Oyun galiba yine hata verecek, hemen kaydedelim.
O balistalar bir canımızı götürdü. İlginç. KRAL IX zorluğun ne kadar güçlü olsan ol affetmiyor işte böyle. Çünkü balistalar tek bir sıra halinde ateş ediyorlar. Delici vuruş yapıyorlar. Hani 1000 tane ordu bile olsa oradaki 1000 tane orduyu öldürüyorlar. Bizimkiler de birbirine yakın durdukları için tek vuruşta bir anda 1000 ölüyorlar. O savaş eşyamızı seçiyormuşuz. Göçmenleri seçelim. Ben barış yapacağımızı sanıyordum. Şimdi onun zamanı geldi. 2900 seviyeydik. Bunu daha sonraları da yapabilirdik de. Böyle bakalım hemen 3600'e çıktı. Normalde iki katına çıkması lazım. 5000'e çıktı. Oyun kasıyor. 5700. 5800. 6000 seviye çıktı mı bitiririz bu seride. Oyunun sınırlarını sürekli zorluyoruz. 5900. Son bir tane daha yükseltme yaparsa bir yıl daha hedefimize ulaşacağız. Ve bu yaptığımız build'i de KRAL IX zorluğunun 3. aşamasında yaptık. Hiç kolay değildi yani. Bu kadar geliştirmeye rağmen hala yenildiğimiz yerler oluyor. Galiba sıradaki build'lerimiz Taş Krallığı üzerinden olacak. Çünkü bizi en çok onlar zorladı bu seride. Oyun yine hata verdi. Tekrar gelelim. Oyunu bile açamıyoruz. Oyunu programlayanlar bu kadar yüksek seviye bir birlik kasılacağını düşünmemişler galiba. Hani kimsenin bu kadar uğraşacağını düşünmemişler. Şu mabet binalarını kullanmayı da güzel akıl ettik. Onlar sayesinde sürekli seviye alıyoruz. Normalde mesela 200 yılda bu seviyeyi kasarsın. Bu binalar sayesinde 10 yılda 200 yıllık bir gelişim yapıyorsun. Tabii kobaylar için geçerli bu. Kobaylarda seviye sınırı olmadığı için. Hadi bizi bir tur daha ilerlet. 6000'i görelim. Böyle hiçbir şeye basmadan bekleyeceğiz böyle.
Böyle arkadaşlar 6003 hatta 6006 seviye kobay kastık. Oyundaki en yüksek seviye birlik buydu. YouTube'da buna benzer bir içerik görmedim. Böyle KRAL IX zorluğunun 3. aşamasını da geçtik. Çok sağlam bir build kurarak. Artık KRAL IX zorluğunun 4. aşaması geldi. 9 Kings serisini seviyorsanız yapılmamış build'leri ya da yapılmamış başarımları görmek isterseniz kanalımı takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.